Didim Hisar Mahallesi'nden herkese merhabalar arkadaşlar. üç yüz metrekare arsa üzerine buraya iki tane villamız inşa edildi. üç artı bir, her bir villanın üç adet ebeveyn banyosu var. üç tuvalet, üç banyo. Odalarında ebeveyn banyosu mevcut. Çok güzel. Tam Hisar Mahallesi'nin merkezinin merkezindeyiz. Lokasyonumuz harika. Hemen bulunduğumuz, şu anda baktığımda ön tarafım doğrudan doğruya ana yol Adnan Menderes Bulvarı. Yani liman yoluna arkadaşlar elli metre mesafemiz var. Terastan deniz manzaramız var. Çok güzel bir villa. Artıları çok fazla olan bir villa. Bembeyaz saray gibi inşa edildi. Fiyatımıza da ilk başta değinelim. dokuz milyon yedi yüz elli bin T L fiyatımız. Pazarlık payımız var diyelim. Şöyle bir içeriye doğru giriş yapalım. Şu anda yaya kapısından giriş yaptım. Arkadaşlar tam müstakil tadında çok güzel bir villa geziyoruz. üç artı bir, her odada ebeveyn banyosu mevcut. Burada ön tarafta görmüş olduğunuz şu alan, burası veranda alanı. Burada masanızı, sandalyenizi atıp ailenizle güzel bir vakit geçirebilirsiniz ve evin bulunduğu konum itibariyle önümüz park. Doğrudan doğruya park, yani çocuk parkı arkadaşlar. Ve burası da salonun direkt açıldığı bölge, salon mutfağın açıldığı bölge oluyor. Cephesi çok güzel, mineral sıva, bembeyaz saray gibi inşa edilmiş güzel villa. Merkezi konumda villa arayanlar için gerçekten ideal bir villa, geniş, işçilik harikası ve sevdiğim, saydığım ve işçiliği güzel olan müteahhitlerden bir tanesi. Hiçbir evrak eksiği, sorunu, sıkıntısı bu arada yok. Şimdi istersen buradan bir gel, bu köşeden de buraya bir cepheyi bir göster. Buradan bir al. Çok güzel bir cephesi var. Şöyle baktığında beyaz, mineral sıva, dekoratif sıva kullanılmış saray gibi villa olmuş. Şimdi burada da güneş kırıcıları var. Güzel dekor düzen etmişler. Yeşillik bırakmışlar. Isı pompası çıkış alanlarını buraya vermişler. Güzel olmuş. Ve normalde çok ikiz villa çektim ama gerçekten içeriye girdiğimde ne demek istediğimi anlayacaksınız. Salona bile girmiyoruz. Çok güzel bir alan var. İstersen ben seni bir davet edeyim içeriye. İşçilik güzeli. İşçilik güzeli. Şimdi burası, hemen kapımı kapattım. Antre alanı. Şöyle genişten bir al beni. Salon, mutfak ve herkesin, müşterilerin özellikle istediği şekilde Sercan banyonun, tuvaletin salonda olmaması diyen müşterilerimiz vardı. Bu video onlara gelsin. Arkadaşlar banyomuz ve tuvaletimiz salondan bağımsız bir şekilde antre alanında çok güzel olmuş. Burası da geniş. Buraya da istenilirse bir vestiyerlikte yapabileceğiniz bir alanda bırakılmış çok güzel spot aydınlatmaları, ledler güzel olmuş diyelim ve salona geçelim. Salona geçtim. Salonun metrekaresi çok güzel. Geniş bir salon bizi karşılıyor. Güzel ledlerimiz, elmas kesim spotlarımız, kat kalorifer tesisatlarımız, yerlerimiz altmışa yüz yirmi seramik, bembeyaz, çok güzel. Televizyon ünitesi alanı karşıya verilmiş, şöyle baktığınız zaman çok asimetrik olmuş. Çok güzel olmuş.
Her odada ebeveyn banyosu var. Bunu tekrardan teyit edeyim arkadaşlar. Güzel bir villa. üç artı bir terastan da deniz manzarası. Merkezinde merkezindeyiz. Çarşı, manav, dolmuş, her şey burada ayaklarınızın altında. En yakın plaja bir buçuk kilometre mesafemiz var. Sağtur plajına arkadaşlar. Şimdi burası da mutfak tezgahlarının olduğu yer. Dolap, şöyle baktığında bulaşık, ocak, ankastre, mikrodalga fırın yerleri buraya tasarlanmış. Çok güzel olmuş. Led ışıklarımız ve burada da lake şeklinde cam dolaplarımız, içi led şerit sistemli. Çok güzel görünüyor. Harika bir villa geziyoruz. Şimdi buradan bir çıkalım. Devam edelim. Bir bakalım banyomuza, tuvaletimize. Şimdi istersen şurayı bir göster gel. Burada bir tane e, lavabo ve V C'miz, vitranın gömme rezervuarları. Ayrıyetten termosifon alanı da bu tarafta. Bunu da göstermiş olalım. Şöyle baktım, Artema'nın da muslukları. Bunlar çok önemli bir detay. Artık bunlar takıntı haline geldi. Ben de direkt malzemeye bakıyorum, kullanılan kaliteye bakıyorum. Bak merdivenlerimiz ledli. Beni takip ediyor, direkt yanıyor. Çok güzel. Yukarıya geldim. Merdivenler çok şık. Alüminyum korkuluklar var. İki tane odamız bizi karşılıyor burada. İstersen bu odaya girelim öncelikle. Buradan başlayalım. Güzel. Genişliği harika. Fayans görünümlü yerlerde burada parke tercih edilmiş. Fayans görünümlü parke. Dekoru çok güzel. Yatak başlıkları buraya gelecek şekilde tasarlanmış. Bu odadan da balkona çıkılıyor, diğer odadan da çıkılıyor. O yüzden burayı açmadım ben. Diğer odadan çıkarız diye. Buradan da bir al böyle. Bak karşı taraf burası dolap yeri için çok güzel. Buraya bir gömme dolap yapabilirsin. Çok sağlıklı olur, güzel olur. Ve ayrıyetten bu birinci ebeveyn banyosu. Bu odaya ait ebeveyn banyosu var. Burayı bir al. Burayı bir göster. Kapıyı ben sana tutayım. Güzel bir şekilde orayı bir al. Ondan sonra diğer odaya geçiş yapalım. üç artı bir ebeveyn banyolu, deniz manzaralı, çok geniş, güzel bir villa. Bu ikinci odamız. Burada da ebeveyn banyosu var arkadaşlar. Şöyle baktığında genişliği harika, çok şık olmuş. Ayrıyetten yatak başlığı buraya gelecek şekilde tasarlanmış. Kameranın olduğu tarafa da net bir şekilde e, dolabını atabilirsin. İstersen buradan da bir al, bir göster. Ebeveyn banyosunu en son gösterelim. Balkona bir çıkalım. Balkonu ben bir göstereyim, çıkayım. Burası da balkon alanı. Balkonun genişliği çok güzel arkadaşlar. Ön tarafa bakıyor, çocuk parkının olduğu yere. Güzel bir balkon. Şimdi önümüzde yol zaten. Adnan Menderes Bulvarı, Liman yolu dedik. Kapattım kapıyı. Ebeveyn banyosunu al istersen. Ondan sonra yukarıya çıkış yapalım. Şu merdiven boşluğu, antre alanı çok güzel. Şuradan bir yukarıya doğru bir tavanı şöyle bir almanı istiyorum. Şu ambiyans çok farklı. Çok hoşuma gitti. dokuz milyon yedi yüz elli bin T L pazarlık payımız illaki olacaktır. Aldım mı burayı? Hadi gidelim o zaman yukarıya.
Merkezin merkezinde villa arayanlar, kaliteli bir villa arayanlar, işçiliği güzel olsun diyenler gelsin bu villayı görsün. Çok iddialı bir inşaat firması. Bunu özellikle söyleyeyim. Kolay kolay bunu söylemem. Hatta bir ara muhabbet ettik. Dedim ki ileride arsa alırsam dedim kat karşılığı olarak sana vereceğim. Sen yap, senin işçiliğini çok seviyorum diye söylemiştim. Şimdi bu üçüncü kattayız. Arkadaşlar burada da çok mantıklı işler yapmışlar. Şimdi burada baktığınız zaman çamaşır makinesi çıkış alanı buraya koymuşlar. Aşağıda termosifon yeriniz vardı. Ayrıyetten buraya da çama-, e, termosifonun çıkış alanını koymuşlar. Neden? Çamaşırını yıka, terasa ser. Mantıklı. Termosifonun da burada olması güzel olmuş. İkisinin de çıkışını buraya vermiş. İster aşağı ister yukarısı takdir size kalmış. Şimdi burada ortak kullanım, bu odanın kullanabileceği bir tane tuvalet ve banyo. Bunu da bir şöyle tutayım istersen. Şöyle tuttum, bir göster. Bu odanın şimdi genişliği çok güzel. Son odamız. Metrekare yeterli. Arsa payı üç yüz on beş metrekare. İki tane villa. İkisi de ön cephe. İkisi de ön cephe arkadaşlar villaların. Şöyle baktığında yatak başlığı buraya gelir. Çok güzel olur. Şu özellikle spotlar, ledler, elmas kesim spotlar çok hoşuma gidiyor. Gayet de şık olmuş. Şimdi geldik buraya, terasa. Terastan bazı şeyleri daha net bir şekilde gösterebileceğim. Evet. Arkadaşlar burası teras. Konumdan şöyle bir bahsedeyim size. Adnan Menderes Bulvarı, Adnan Menderes Bulvarı, İnönü Bulvarı, Atatürk Bulvarı. Üç kavşağın birleştiği noktadayız. Hem İnönü Bulvarı'na, hem Adnan Menderes Bulvarı'na, hem Atatürk Bulvarı'na. Şöyle baktığımda kilim mobilyasından tut, kasabından, manavından, ne bileyim servis güzergahından, dolmuşundan ayaklarınızın altında diyebileceğim bir villa. üç artı bir, üç, üç tuvalet, üç banyo üst katta. Aşağıda da bir tane sayarsak dört tane tuvaletiniz, banyonuz mevcut burada arkadaşlar. dokuz milyon yedi yüz elli bin T L fiyatımız var. Gerçekten çok güzel bir villa. Pazarlığımız mevcut. Siz de bunu yerinde görmek isterseniz beni arayıp iletişime geçmeniz yeterli. Bu videoyu beğendiyseniz kanalımıza abone olmayı, beni takip etmeyi unutmayın. Bir dahaki turlarda görüşmek dileğiyle. Kendinize çok iyi bakın. Esenlikle kalın.